Konsantrasyon, bir işe yoğunlaşma, bu iş üzerine dikkatini koruyabilme ve bu esnada uyarılardan etkilenmeme durumudur. Kişi dikkatini toparlayamaz ya da bu dikkatini yeterli süre devam ettiremezse odaklanma sorunu ortaya çıkar. Konsantrasyon yani odaklanma bozukluğu her bireyde farklı şekilde ortaya çıkar. Odaklanmanın süresi de kişiden kişiye değişir. Bazılarımız çok uzun süre bir işe ya da konuya odaklanabiliyorken bazılarımızın dikkati dakikalar içinde dağılıverir. Odaklanma sorunu kişinin bireysel ve iş ilişkilerini olumsuz yönde etkiler. Özellikle formal eğitimlerde eğitimcinin işini zorlaştırır. Konsantrasyon bozukluğunu ortaya çıkaran veya tetikleyen faktörler vardır. Uyku bozuklukları, az ya da çok uyuma, sigara kullanımı, alkol ve benzeri alışkanlıklar, sosyal ilişkilerde yaşanan sorunlar ve izole bir hayat tarzı, mutsuz ve depresif kişilerden etkilenme, bireyin sağlıklı beslenememesi ve yetersiz beslenme gibi birçok nedeni olabilir. Temelinde farklı nedenler yatan problemlerde vücut probleme karşı bir tepki verir. Bu tepki sonucunda bir takım değişiklikler ortaya çıkar. Tepkiler sorunla direkt bağlantılı görünmeyebilir. Yine de fark edilen değişikliklerin dikkatle incelenmesi yerinde olur. Kişi sık sık dalıp gider, kendini bir işe veremez, işe başlayamaz ya da sonlandıramaz. Sıklıkla eşyalarını kaybeder ya da bir yerlerde unutur. Sabırsız ve hırçındır. Sürekli farklı şeyler düşünür. Zamanı etkin yönetmekte zorlanır. Çoğu zaman gideceği yerlere geç kalır. Odaklanma problemi yaşayanların öncelikle dağınıklıktan kurtulmaları gerekir. Bu açıdan dış uyaranları azaltmak ve sadeleştirmek faydalıdır. Çözüm noktasında listeler kurtarıcıdır. Unutmaların ve gecikmelerin önüne geçer. Bir iş bitmeden diğerine geçmemek gerekir. Konsantrasyon problemi ciddi bir problemdir. Kendiliğinden düzelmesi beklenemez. Tedavide profesyonel bir bakış açısına ihtiyaç vardır.